Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızın gözü kulağı hükümetten gelecek olan zam haberlerinde. Değerli izleyicilerimiz, altı aylık enflasyon belli oldu. Buna göre S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz yedi nokta elli yedi zam alırken memur ve memur emeklileri yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam aldı. Arada on iki puanlık bir farkın olması S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızı rahatsız etti. Ayrıca en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira alan yaklaşık altı milyon emekli ve emeklilerimizin geneli şu anda çok ciddi geçim sıkıntısı çekmekteler. Dolayısıyla bu otuz yedi nokta elli yedilik zammın kendilerini kurtarmayacağı, geçim sıkıntısı problemini çözmeyeceği düşüncesindeler. O nedenle hükümetten gelecek haberleri merakla bekliyorlar. Değerli izleyicilerimiz, emekliye ek zam var mı? En düşük emekli aylıkları ile ilgili önümüzdeki günlerde yeni bir düzenleme yapılması bekleniyor. Çalışmalarına ara veren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on altı Ocak'ta açılmasıyla birlikte yeni düzenlemenin yasalaşması öngörülüyor. Habertürk'ten Bülent Aydemir'in haberine göre hükümet memur ve memur emeklilerine yapılan zamdan sonra S S K ve Bağkur emeklileri aleyhine oluşan on iki puanlık farkı kapatmak üzere bir çalışma başlattı. Ancak bu konuda bütçe imkanları ve meclisin yasama takvimi düzenlemesinin bir an önce hayata geçirilmesini güçleştiriyor. Bütün olumsuzluklara rağmen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu ayın sonuna kadar bu konuda emeklilerin mağduriyetini giderecek bir çalışma yapılması ve yasalaştırılması yönünde talimat, talimat verdi deniliyor. Değerli izleyicilerimiz, süreç göz önüne alındığında emekli maaş düzenlemesinin Şubat ayına kalabileceği öngörülüyor. Bu durumda emekliler Ocak ayında sadece enflasyon zammını alacak, refah payı ya da diğer seçenekler gibi ek zamların Şubat maaşlarına yansıması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Değerli izleyicilerimiz, hoşça kalınız. Görüşmek üzere.